Ayçiçeği. Yazı dilinde ay ile ilişkilendirilerek ayçiçeği olarak adlandırılan, derleme sözlüğünde günebakan çiçeği, aydın çiçeği, çiğdem, devramber, devri amber, gün aşık, güne aşık, gün çiçeği, gün döndü, gün tabak, güne tapan, şimişika, simişka, şakkalgan, şemşamer, vardiyan, aydede gibi pek çok kelimeye karşılık gelen, yazın sıcaklığını, güneşi, güzelliği ve çocukluğumuzu hatırlatan, bulunduğu ortama neşe ve sıcaklık katan, insanın içine ümit serpen, yollarda boylu boyunca uzanıp yüzünü güneşe dönen, güneş panelleri üretiminde mühendislere esin kaynağı olan güne bakan. bin beş yüzlü yıllarda İspanyol gezginler tarafından Kuzey Amerika'dan toplanan güne bakan tohumları zamanla Avrupa ülkelerine yayılır. Önceleri dekoratif amaçla kullanılan güne bakanlar bin yedi yüzlü yıllardaysa Avrupa'da tercih edilen bir yağ bitkisi olur. Kamil olmak istiyorsan ayçiçeği gibi ol. Gece zikirle, gündüz maşukla meşgul ol diyor Saki el-Hüseyni. Helianthus annus yani günebakan çiçeği eski Yunan'da güneş anlamına gelen Helios ve çiçek anlamına gelen antos sözcüklerinden oluşur. Bitkinin çiçeğinin gündüzleri güneşe yönelmesi nedeniyle diğer dillerde güneş çiçeği anlamında kelimeler kullanılırken Türkçe'de ayçiçeği olarak adlandırılır. Günebakan çiçeği altın oranı takip eden bir spiral oluşturacak şekildedir. Günebakan çiçeğinin merkezinden dışarıya doğru, sağdan sola ve soldan sağa doğru taneler sayıldığında çıkan sayılar Fibonacci dizisinin ardışık terimleridir ve bu ardışık terimlerin birbirine oranı altın oranı verir. Günebakan çiçeğinin hayranlık uyandırıcı bu dizilişi güneş enerji santralleri için mühendislere esin kaynağı olmuştur. Bu bir tesadüf olabilir mi? Tabii ki olamaz. Her bir çiçekte aynı düzeni sağlamak ancak bir yaratıcı, bir düzen koyucuyla mümkün olabilir. Günebakan çiçeğine bakarak tefekküre dalmalı ve onun mükemmel yaratış mucizesini anlamaya çalışmalıyız. Günebakan, zikirle meşgul olan bir derviş gibidir. Gün batmaya başladığında boynunu eğer ve toprağa bakarak hayat ışığının gelmesini bekler. Ve gün tekrar doğmaya başladığında yönünü doğuya döner ve kendisini yaratan Yüce Mevla'ya hamd ve tesbihle meşgul olur.
Yedi gök, yer ve bunların içinde bulunanlar Allah'ı tesbih ederler. Her şey onu hamd ile tesbih eder. Ancak siz onların tesbihlerini anlamazsınız. İsra Suresi kırk dördüncü ayet. Şu fani alemde aklımızın aldığı veya almadığı, bildiklerimiz veya bilmediklerimiz, her şey, her şey onu, Allah'ı anlatıyor. Doğru kullanıldığında büyük bir nimet, yanlış kullanıldığındaysa tam bir felakettir ateş. Kimi yemek pişirmek ya da ısınmak için ateş yakarken, kimi de Nemrud'un yaptığı gibi Halilullah lakaplı Hazreti İbrahim'i yakmak için ateşi kullanır. El-Kahhar ismi şerifine sahip olan Yüce Allah, eğer onun emirlerine uymayıp yeryüzünde bozgunculuk yaparsak, bizleri can yakıcı bir azapla, yani cehennem ateşiyle uyarmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili pek çok ayeti kerime bulunur. Kim de Allah'a ve peygamberine isyan eder ve onun sınırlarını aşarsa, Allah onu içinde devamlı kalacağı bir ateşe sokar. Onun için zelil ve perişan eden bir azap vardır. Nisa Suresi on dördüncü ayet. Ateş, tasavvufun da konusu olmuştur ve aşkla birlikte anılmıştır. Aşkın ateşi deyimi de işte tam bu noktada kullanılır. Aşk bir ateştir ama bunun kalbinize sıcaklık mı vereceği yoksa evinizi mi yakıp yıkacağı bilinmez diyor John Crawford. Ateş, yüksek sıcaklık ve çoğunlukla alev veren hızlı yanma olayıdır. Eski Türkçedeki ot sözcüğü de zaman zaman aynı anlamda kullanılır. Ateş, insan hayatının vazgeçilmez unsurlarındandır ve kontrol altına alınması medeniyetin ortaya çıkmasına olanak sağlamıştır. Ateşin meydana gelebilmesi için yanabilen bir maddenin tutuşma sıcaklığında oksijenle temas etmesi gerekir. Yakıt ve oksijen devamlı mevcut ve temas halinde ise sürekli yanma olur. Bir alevin söndürülmesi, yanmaya sebep olan unsurlardan oksijenin veya yakıtın yok edilmesi, sıcaklığın düşürülmesiyle mümkündür.
Gel bakalım ateşle nasıl oynanır göstereyim. Gör bakalım ateş mi seni yakar, sen mi ateşi, diyor Şems-i Tebrizi. Allah'ın nimetlerinden biri nasıl aynı zamanda bir ceza aracı olarak kullanılabilir? Ateşi nimet olarak kullanmak ya da onunla yanmak tamamen bize kalmış. Bize verilen nimetlere şükretmeyi bilir ve onun emir ve yasaklarına kayıtsız şartsız uyarsak, o zaman ateş bizim için sonsuz bir nimet oluverir. Eğer ki sırat-ı müstakim denen doğru yoldan saparsak, o zaman ateş bizim için cehennem olur ve her zerremize işler. Cehennem dediğin yerde dal ve odun yoktur. Herkes ateşini kendi götürür der Pir Sultan Abdal. Ne mutlu ateşe bakıp ibret alarak ve ateşin dahi onu hatırlattığının bilincinde olarak kendilerini ebediyen sönmeyecek ve yakacağı insan olacak olan cehennemden koruyanlara. Dünyadaki her şey gibi ateş de, sıcak da, soğuk da her şey onu, Allah'ı anlatıyor. Başlı başına bir mucizedir doğum. Kapalı, havasız ve içi sıvı dolu rahimde kalp atışlarının düzenli ritmiyle dokuz ay boyunca hayata gözlerini açmak için beklemek. İnsana bu hayatta tefekkür etmek için ne çok şey olduğunu gösteren çok açık delillerden biridir. O, insanı aşılanmış yumurtadan yaratmıştır. Alak Suresi ikinci ayet. Doğum sadece insan için midir? Elbette hayır. Her canlı önce doğar, kendisine verilmiş süre kadar yaşar ve ölür. Hiçbir canlı varlık sonsuz değildir. Sonsuz olan yalnızca yüceler yücesi Mevlamızdır. Belgesellerde kullanılan hızlı çekim teknolojisi sayesinde hayata merhaba diyen canlıların doğum anlarını hızlı sarılmış bir film şeridi gibi görebiliyoruz. Çok şaşırtıcı durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Bitkilerin tohumu patlatıp semaya doğru yönelişleri, yumurtanın kabuğunun kırılıp içinden yepyeni bir hayat emaresinin ortaya çıkması, tüm bunlar bizi ona, Allah'a sevk eden ilahi mucizelerdendir. Yumurta kabuğu dışarıdan gelen bir güçle kırılırsa yıkım olur. İçeriden gelen bir güçle kırılırsa içerisindekine nefes olur.
Hiçbir doğum sancısız olmaz. Nefes almak için zahmet çekmek gerekir. Civciv eğer hayata merhaba demek istiyorsa önce kendisini saran o sert malzemeyi kırmak zorundadır. Aynı şekilde bir bitki semaya yükselerek onu hamd ve tesbih etmek istiyorsa öncelikle sert tohum kabuğunu kırmalıdır. Sonra doğum sancısı onu bir hurma dalına tutunup dayanmaya zorladı. Keşke bundan önce ölseydim de unutulup gitseydim dedi. Meryem Suresi yirmi üçüncü ayet. Doğum, hayata başlamanın yanı sıra bir de ortaya çıkma, yeniden görünme anlamlarında kullanılır. Örneğin sabah güneşin doğduğu anki zamana gün doğumu deriz. Çünkü güneş bizi karanlıktan kurtararak aydınlığa kavuşturur. Gün doğmadan neler doğar deriz mesela. Bu atasözü bize her karanlığın arkasından bir aydınlık geldiğini göstermektedir. Alemlerin efendisi son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin doğumuna da kutlu doğum deriz. Niye biliyor musunuz? Çünkü insanlığı karanlıklardan aydınlığa kavuşturmuştur da ondan. Resul-i Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayata gözlerini açarak aslında bizlere ümit ışığı olmuştur. Her şeyde olduğu gibi genel anlamıyla canlıların doğumu da bize hep onu, Allah'ı anlatıyor. Bunu düşünüp fark edenleri ise ahirette nice mükafatlar bekliyor vesselam.